Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz sevgili yengeçler, yükselen yengeçler. Ağustos ayında sizler için neler olacak, hayatınızda ne gibi değişiklikler olacak, ne gibi yenilikler olacak? Bunlarla ilgili kehanet açılımı yapacağız. Ve sizin için kart takımımı karıştırmaya başlıyorum. Sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Videolarıma yorum yaptığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Kart takımı size bir dilek kartı verdi. Her zaman yapmaz. Şunu şöyle buraya bırakıyorum. Ve sizler için arkadaşlar açılımıma başlıyorum. Sevgili yengeç, yükselen yengeç. Bakalım Ağustos ayında neler yaşayacağız? Evet, kartlarımı şöyle bırakıyorum. Açmaya başlıyorum. Devamı gelecek. Bazı pişmanlıklarınız varmış sevgili yengeçler, yükselen yengeçler. Ve bu pişmanlıklarınızı sona erdireceksiniz. Her ne yaşadıysanız, gönül işiyle de alakalı bir durum yaşamışsınız sevgili yengeçler, yükselen yengeçler. Bu gönül işini çözeceksiniz. Ağustos ayı içerisinde geçmişte yaşadığınız sıkıntılı durumlardan şöyle bir günah çıkartacaksınız. Artık yeterince kendinizi sıktığınız yetmiş. Kendinizi sıkmak size iyi gelmemiş geçmiş dönemde sevgili yengeçler, yükselen yengeçler. Şöyle devam edelim. Hayatınızda sizi yöneten, fark ettirmeden yöneten bir bayan var. Onun her şeyden haberi var. Ve bu kişinin etkisi sizin hayatınızda çok yüksek. Her ne yapıyorsanız bu kişinin haberi oluyor. Ondan size bahsedeyim. Sıkıntılı bir dönemdesiniz, sıkıntılı dönem devam ediyor gibi gözükse de Ağustos ayı içerisinde artık ailevi problemler de aynı şekilde biraz biraz olsun son bulacak. Bunun için aile bireyleriyle konuşmanızı tavsiye ediyorum. Sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, cimrilik diyeceğim size. <laughs> Yengeçler genelde eli açık insanlardır, yükselen yengeçler. Ama Ağustos ayı içerisinde sanırım biraz duygusal anlamda da olabilir bu cimrilik bu arada. Parasal anlamda da olabilir. Cimri olduğunuz ve cimri olmanız gereken bir döneme geçiş yapıyorsunuz sevgili yengeçler, yükselen yengeçler. Sizin için hayırlı olan da bu bana sorarsanız. Çünkü bu son dönemde ve nitekim arkasından para yedilisi açılıyor olması da ve ters açılıyor olması da bize diyor ki bazı yatırımlarınızı yanlış yaptınız. Bazı ne bileyim verimsiz bir toprağa bir ağaç ektiniz ve bu ağaç kurudu.
Ağustos ayında bunu yaşayacak olabilirsiniz. Yani sizden özür diliyorum ama ne yazık ki yatırımınız yanlışmış. Ne yazık ki ektiğiniz ekinler boşa gitti, kuruyacaklar. Ve bir mahkeme durumu söz konusu. Bir haber de gelecek olabilir ama ben mahkeme kartını her zaman mahkemeye yormam. Aynı zamanda yüzleşmeye de yorarım. Hayatınızda bazı insanlarla, aile bireyleriyle de olabilir. Çünkü burada ailevi problemler vardı. Bir yüzleşme yaşayacaksınız ve bu yüzleşmenin sonucunda da sanırım biraz yalnızlaşacaksınız sevgili yengeçler, yükselen yengeçler. Yine sanırım bir kabuğunuza çekilme söz konusu olabilir. Bir seyahat şeyi varmış, ne derler? Bir seyahat planınız varmış. Bu seyahat planınız ertelenecek. Bu ailevi probleminiz her neyse o sebepten dolayı bu seyahat planınız ertelenecek sevgili yengeçler, yükselen yengeçler. Kart takımını sizin için son bir kez daha şöyle karıştırıp açılımına devam ediyorum. Evet, bakın maddi problemler yaşayacağınız bir ay. Ağustos ayı. Yeni atılımlar gerçekleştireceksiniz. Yeni bazı yatırımlar gerçekleştireceksiniz. Yeni işler de yapacak olabilirsiniz. Ve sonrasında bekleyeceksiniz. Bekleme söz konusu. Her ne yapacaksanız beklemeniz gerekecek sevgili yengeçler. Öyle hemen para kazanayım diye beklemeyin veya hemen olumlu sonuçlansın diye beklemeyin. İçe kapanıyorsunuz demiştim ya, aslında en doğrusunu yapıyorsunuz. Biraz da cimri olduğunuz bir dönemdi. Taşınma gibi bir şey söz konusu değil kesinlikle ama kendinizi eve kapatacağınız, kendinizi odanıza kapatacağınız bir döneme daha geçiş yapıyoruz. Melankoli, melankoli. Aziz kartı bize diyor ki bir anlaşma, bir sözleşme yapacak olabilirsiniz. Yeni bir sözleşme yapacak olabilirsiniz. Tam da para yedilisinin ve para dörtlüsünün altına açıldı. Her ne yapacaksınız bu seferki hayırlı, bu seferki olacak. Yani sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, Ağustos ayı sanırım sizin için hayırlı bir ay. Geçmiş dönemde yaşadığınız sıkıntılara nazaran oldukça sıkıntılı dönemlerden geçtiğinizde devam, yani hala daha sıkıntılı olduğunuzu düşünüyorsunuz ama ilahi bir güç var, ilahi bir yardım var size karşı. Merak etmeyin, gelecek, olacak. Yani her şey olacağına varacak sevgili yengeçler, yükselen yengeçler.
Aylaklık dönemleri sona eriyor. Bu da ne demek oluyor? Artık bir işe gireceksiniz ya da bir iş yapacaksınız. Ya da hayatınızda bir aşk vardı. Bu sizi erteliyordu, bu sizi engelliyordu. Bu aşktan da ayrılacak olabilirsiniz. Yani artık yavaş yavaş yalnızlaşmaya doğru yola gidiyor. Ama bu yalnızlaşma sizin için hayırlı olacak. Neden diyeceksiniz? Çünkü sizi erteletmiş, sizi durdurmuş, sizi duraklatmış sevgili yengeçler, yükselen yengeçler. Bu ilişkinin bitmesi sizin için hayırlı. Kupa Kralı diyor ki, insanlar sizi güç kaybediyor olarak görüyor. Ama aslında öyle değil. Siz alttan alttan güçlenmeye devam ediyorsunuz. Aslında yaşadığınız her şey sizin gücünüze güç katıyor. Daha iyi. İnsanlar sizin güçlendiğinizi görmesin. Bu daha hoş. Hayatınızda maddi gelir sağladığınız ya da maddi gelirinizin bağlı olduğu bir kadın etkisini kaybedecek diyor. Bu kadın maddi olarak artık sizin yanınızda olmayacak diyor sevgili yengeçler, yükselen yengeçler. Ve sizin için yeni bir dönem aslında. Hayalini kurduğunuz bir yere gidecek olabilirsiniz. Hayalini kurduğunuz bir iş yapacak olabilirsiniz. Ve yalnızsınız bu yolda. Bu yolda kimse sizinle değil. Size kimse destek değil. Kendinize desteksiniz sevgili yengeçler, yükselen yengeçler. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Herkes sizi uzaklaşıyor gibi görse de esasında siz yeni sorumluluklar alacaksınız ve olduğunuz yerde duracaksınız. Sadece biraz olsun sanırım insanlardan uzaklaşacaksınız. Artık kimseyle tartışmak, artık kimseyle kavga etmek, konuşmak dahi istemiyorsunuz. Böyle bir dönem Ağustos ayı sizin için. İyi, daha iyi. Zaten başınız ağrımaz. Daha hoş. Migreniniz azmaz sevgili yengeçler, yükselen yengeçler. Geçmişe çok takılıyorsun. Artık takılma geçmişe. Yani geçmişte yaşadığın bazı olaylar yeniden böyle önüne serilecek olabilir sevgili yengeç, yükselen yengeç. Ama bu kadar geçmişe takılıyor olman hoş bir şey değil. Geçmişe takıldığın sürece ilerleyemezsin. Bunu hiçbir zaman unutma. Bak, adalet yerini bulacak diyor. Artık merak etme. Hoş şeyler olacak. Hayatında güzel şeyler olacak senin sevgili yengeç, yükselen yengeç. Hakkın olan sana gelecek. Adaletli bir şekilde gelecek. Yaşadığın hayatından dolayı olabilir. Esniyorum. Nazar, <laughs> üzerinizdeki nazar, üzerinizdeki enerji. İnanç kaybı içerisindesin. Kendine olan inancın olabilir, Allah'a olan inancın olabilir. Yani o kadar haksızlıklarla karşılaştın ki inançlarını sorguluyorsun sevgili yengeç, yükselen yengeç. Böyle olma, sana tavsiyem. Yani bu inançsızlık sana iyi gelecek zannediyorsun ama iyi gelmeyecek. İnancını lütfen kaybetme. Bizi ayakta tutan şey inançtır çünkü.
Bir takım yüzleşmeler yaşayacaksın. Hayatında bir iki kişi, sana borcu olan iki kişi olabilir. Borçlarını ödeyip bir daha sonsuza kadar görmeyeceksin bu kişileri. Borçlarını sana ödeyecekler ve gidecekler olabilir. Veya hayatında sana gönül borcu olan, vefa borcu olan iki kişi hayatından gidecek. Tamamen gidecek. Hayatından çıkacak iki kişi olacak. Sevgili yükselen yengeç ve yengeç. Yani biraz şanssız bir dönemdesin Ağustos ayında. Yani bilmiyorum. Şöyle bir baktım, geçmişe baktım. Hani hangi kartlar açıldı diye. Şansla alakalı problemlerin var. Ama bu şansla alakalı problemlerin sanırım kendi inancınla alakalı. Çünkü inancının da altına açıldı. Sen inanmaktan vazgeçiyorsun. Sen çabuk cayıyorsun. Lütfen kendine olan inancından vazgeçme. Lütfen yolundan vazgeçme. Bak kendi kısmetlerini kendin kapatıyorsun, anladın mı? Şak buradan kapattın, şak buradan kapattın. Kendi kısmetlerini bir anda kapattın. Artık kapılarını kapatma, kapılarını aç. İnsanlara şans ver. İnsanları dinle lütfen sevgili yengeç, yükselen yengeç. Sen insanları dinlemiyorsun. Lütfen insanları dinle. Hayatına girecek yeni biri var. Sevgili yengeç, yükselen yengeç ve bu insana gerçekten inanacaksın. Bu insan çok güçlü bir insan, maddi gücü olan bir insan sevgili yengeç, yükselen yengeç. Bu hayatına girecek olan kişi her kimse sen de yeni duygular oluşturacak. Aşk olan inancın belki bitmişti. Tam da onun altına açılıyor aslında, inançlarının altına açılıyor. Belki yeniden aşık olacaksın. Aşk olan inancın yeniden tazelenecek. Ağustos ayının sonlarına doğru. Bekle bakalım. Hayatına kim girecek? Ve bu her kimse, hayatına girecek olan kişi, bununla ciddi düşüneceksiniz. Hadi bakalım. Yani durdun durdun evleneceğin insanı mı buldun? Yengeç ve yükselen yengeç. Seni tebrik ediyorum. Her ne yaşayacaksan yaşa, güzel şeyler yaşa, iyi şeyler yaşa sevgili yengeç, yükselen yengeç. Sen duygusal bir insansın, seni herkes anlamıyor. Kendini de insanlara anlatmaya çalışma, boş ver. Bu içine kapanıklığın eminim ki bir sebebi vardır. Ama her ne olacaksa zaten güzel şeyler olacak. İlk başta açılan kartımız, sonda açılan kartımız tamamen bizim için özet aslına bakarsanız.
Hoş. Hadi bakalım. Bir dilek dileyin ve ben de dileğinizin olup olacak mı, olmayacak mı veya olacaksa da hangi yollarla olacak onu size anlatayım. Evet sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, dileğimizi dilediğimize göre bakın bir dilek için açılacak en güzel kartlardan bir tanesi kupa ikilisi ve düz. Diyor ki belki de bir gönül işiyle alakalı bir dilekte bulundunuz. Ahenkli ilişkidir kupa ikilisi ve bir buluşmadır, bir kutlamadır. Merak etmeyin, dileğiniz gerçek olacak ve bu insanla yollarınız devam edecek. Yollarınız yeniden kesişecek. Her kimse bu dileğiniz gönül ilişkisi olarak yoruyorum. Çünkü direkt onunla açıldı. Olumlu ve hayırlı olacak. İş dilediyseniz de olumlu hayırlı olacak. Her ne dilediyseniz olumlu hayırlı olacak. Sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben Elf Prensi. Bundan sonra her ay sizlerle olacağız. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.